Anlatabilir misiniz?
Biz tam Cuma'dan çıktık, ben tam şu kapıdaydım. Bu bir oğlan, iki tane kız. Cuma'dan önce de burada oturuyorlardı zaten. Biz Cuma'dan çıktık, burada tam şu yolun oraya geldi meydana. Slogan atmaya başladı. Bir şeyler söyledi artık, Arapça mı ne? Ondan sonra kolonyayı tuttu, Kur'an'ı yaktı. Biri o oğlan Kur'an'ı yaktı. Öbürü de o kızlar da yere attılar, çiğnediler Kur'an'ı. Ondan sonra millet de galyana geldi. Vurmaya başladı herkes. Bir anda sivil polisler geldi. Bir şu tarafa doğru götürdüler. Bayağı vurdu millet yani, bayağı linç girişimi oldu. Bayağı kalabalık oldu burada, 400-500 kişi. Ondan sonra ekip arabasına bindirip götürdüler. Yani bir anda oldu her şey. Tam cuma namazının çıkışında.
Tekrar götürdüler şey işte karakola götürdüler. Burada da abilere geldiler, dediler işte kamu davası açacağız falan filan. Şahit lazım, şahit misiniz dediler. İsim isim aldılar böyle. O şekilde olay gerçekleşti yani.
Anladım.
Prova olayı oldu yani, provokatör olayı oldu da. Ama Allah'tan gene insanlarımız hani bilinçli davranıp gene pek fazla şey yapmadılar. Hani zarar da vermediler. Ama biz tabii keşke dedik hani ağızlarını burunlarını dağıtsalardı daha iyi olurdu dedik yani keşke. Yani sonuçta inanmıyor olabilirsin ama saygı duymak zorundasın yani.
Evet.
Biz Hristiyanların kitaplarına, şeylerine saygısızlık yapmıyoruz ama kendi dinimize de saygı bekliyoruz işin gerçeği abi.
Evet. Evet. İsim soy isim neydi?
Erkan Özburak.